Nereye gidiyorsun?
Kendi yoluma. Artık iyi olduğuna göre bana ihtiyacın kalmadı demektir ha.
Ne geveliyorsun sen ağzında?
Geçmiş olsun. Sonuçların temiz çıkmış. Ben de diyorum ki niye bana iyi davranıyor? Meğer ölüm korkusundanmış.
Ne alakası var lan? Sen de her şeyi anlamak istediğin gibi anlıyorsun ha.
Sen de her şeyi söylemek istediğin gibi söylüyorsun. İsteklerin bitmiyor. Senin istediğin gibi yaşayalım. Senin istediğin bölümde okuyayım. Senin istediğin işi yapayım.
Yaptın da mı konuşuyorsun lan? Ha? Kendi istediğin gibi yaşadığında ne oldun? Aylak Adem oldun.
Yaptırtmadın çünkü. Müsaade etmedin. Sen insanın hayallerinin, umutlarının kırılmasının ne demek olduğunu biliyor musun? İnsanın arkasında sırtını dayayabileceği bir babasının olmamasının ne demek olduğunu biliyor musun? Varsın aylak Adem desinler. Bundan kötü değildir. Allah razı olsun. Bu yaşa kadar yedirdiğin, içirdin, büyüttün. Ama yeter. Ben senin istediğin gibi hayat yaşamayacağım. Hadi eyvallah.
Bilmediğimi nereden biliyorsun? Hani dedin ya bana, İnsanın umutlarının, hayallerinin kırılması ne demek dedin ya. Arkasında bir anasının babasının olmaması ne demek dedin ya. Bilmediğimi nereden biliyorsun? Hangimiz istediği hayatı yaşıyor? Bilmediğimi nereden biliyorsun? Ben senden bir şey istemiyorum oğlum. Ayaklarının üzerinde dur. Nereye gidersen git.